Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için sohbet tadında bir bilgi videosu hazırlayayım dedim. Bu da zorunlu oldu. Aslında bu konuya girmeyecektim ama takipçilerimden yoğun istek var. Abi illa Irak kuşunu da anlat. Hatta dün bir takipçim yaşadığı bir mağduriyeti bana paylaştı. Ben de bunun üzerine bir video çekmenin gerekli olduğunu düşündüm. Zorunlu olduğunu düşündüm, öyle söyleyeyim. Bir bilgilendirme videosu olacak. Çok detaya inmeyeceğim. Çünkü Irak kuşlarının arkadaşlar çok fazla çeşidi var. Dipsiz bir kuyu. Buraya girersem çıkamam ama şunu söyleyebilirim net olarak. Türkiye'de şu anda oynayan %80 oranında diyebilirim, net olarak söyleyebilirim. %80 oranında kuşlarda Irak kuşu kanı, genetiği var arkadaşlar. Zaten hani biz kuşlarımızı kırdığımız için, saçma sapan kuşlara kırdığımız için kuşlarımızı neredeyse oyun anlamında, genetiği anlamında yok etme noktasına gelmiştik ki oradan Irak'tan takviye geldi savaştan sonra ve kuşlarımız kırıldığından dolayı tekrar düzelmeye başladı. Çünkü Irak kuşları daha yöresel öz kuşlar arkadaşlar bizim kuşlara göre. Bizimkiler her önüne gelen kuşla kırıyorlar. Irak kuşları böyle değil. Kendi özelliklerini barındıran kuşlar. Biraz daha özde kalmış kuşlar. Temel özellikleri ne derseniz, temel özellikler arkadaşlar öyle çok uzun falan oynamazlar ama çok güçlü kuşlardır. Ortalama 15-20 metre arasında oynayan, böyle patır patır güçlü oynayan sert kuşlardır. Öyle bizim kuşumuz gibi sistemli oynamazlar. Kapatma falan yapabilirler. Atış dediğimiz durumlar var. Atışsız olanları var, tabanlı olanları var, tabansız olanları var. Hava oyunları var. Onlarda da çeşitlilik var aynı zamanda. Öyle uzun uçanları var. O yüzden çok böyle dibine girmek istemiyorum. Ama şu anda genel olarak Türkiye'de yaygın olarak beslenip bizim yerli kuşumuz sanılan kuşlar, Irak kuşları var. Yani Irak kuşu besliyor adam, bizim yerli kuşumuz sanıyor. Veya Irak kuşu besleyen adama da diyor ki hayır onlar diyor Irak kuşu değil, bu bizim kuşumuz falan diyebiliyor. Böyle saçma sapan durumlarla karşılaştık. Hatta dün bir takipçim paylaştı. Biliyorsunuz ben yörelere göre oyun kuşunu anlattım az çok, zaten o sizin için çok önemli bir anayasa gibi artık, yani o kuşları ezberliyor olmanız lazım. Çünkü elinizdeki kuşlar kırıldığı zaman az çok onların işaretlerini veren kuşlar çıkacaklardır. O yüzden karşılaştırıp bu kuşları kafanızda yerleşirse daha iyi neticeler alacaksınız. Ne yaptığınızı bileceksiniz. Bu anlamda çok önemli. Şimdi Irak kuşları için de fotoğrafları derledim sizler için. Onları da birazdan paylaşacağım. Onu da kafanızda şekillenmesi açısından önemli. Ben de işte 5-6 yıl öncesinde yine Irak kuşu besliyordum arkadaşlar. Hem de iyi özlerinden besliyordum. Videosunu da paylaşmıştım sizinle. Güçlü kuşlar. İşin gerçeğinde gerçekten güçlü, dirayetli kuşlar arkadaşlar.
Öyle yapışma falan olan kuşlar değil. Taklalı inen kuşlar. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta Irak kuşlarıyla ilgili sert kuşlar olduklarından dolayı, dönekleri bol olduğundan dolayı arkadaşlar elinizdeki esnek pratik kuşlara eşiyor olmanız gerekir. Yoksa dirsek açarlar. Açık konuşuyorum, bunu söylüyorum. Buna dikkat etmeniz gerekir. Şimdi bu video serisini yaparken, bu yörelere göre oyun kuşu serisini yaparken zaten amaçlarımdan biri de sizin az çok kuşlar hakkında ön fikre sahip olmanızda. Çok fazla soru geliyor. İşte çok fazla abi benim kuşumu nereye ait, hangi yöreye ait vesaire. Bunları arkadaşlar sizin gelişiminiz için yaptım. Bunları hani bana sorun diye yapmadım zaten. Video var, görseller var, resimler var, oyun şekli var. Artık bunları ezberliyor olmanız gerekiyor. Şimdi takipçilerimiz de artıyor, izlenme oranlarımız da artıyor yavaş yavaş. Şimdi burada tabii kötü eleştiriler var, çekemeyenler var. Onlara geleceğim. Birazdan onlara geleceğim. Onlarla da işim var zaten. Onlara geleceğim ama öncelikle konunun dışına çıkmamaya çalışıyorum. Mesela dün bir kardeşimiz Diyarbakır'dan yazdı. Bunun gibi birçok arkadaş yazdı. Birçok. Hani ben yörelere göre oyun kuşunu paylaştım ya. Birçok arkadaş şunu paylaştı. Abi dedi teşekkür ederiz. Gerçekten doğrusu bu. Bende de bu kuşlar var. Sayende elimdeki kuşların hani kıymetini anladım diye bütün yörelerden, kendi yörelerinden insanlar bana yazdılar. Resimlerini paylaştılar. Onlar için çok ciddi faydalı olmuş. Ben de bundan mutlu oldum. Gerçekten kuşçuluk adına önemli bir hizmet oldu bu da. Şimdi konumuza gelecek olursak, Irak kuşu olayına gelecek olursak da dün de bir takipçim yine aynı şekilde bana paylaşım yaptı. Direkt resimleri gönderdi kuşun ve dedi ki abi dedim bu kuşlar hangi yöreye ait dedi, bana sordu. Net olarak şunu söyledim. %100 yani Irak kuşu dedim. Yani net %100 Irak kuşu dedim. Abi de teşekkür ederim dedi. Ben Diyarbakır'dayım. Zaten bu kuşları da dedi Irak'tan getirttirdim dedi. Ondan sonra tanıdıklar vasıtasıyla Irak'tan getirdim. Kaç tane diyor kuşçu sordum diyor. Kuşçuları görenler oldu. Yok bunlar Irak kuşu değil. Yok bunlar işte Türkiye'nin kuşu bilmem ne. Bir sürü adam kuşlarını yok bunlar Irak kuşu değil diye adama zorla şey yapıyorlar. Ben de diyor hani sana sordum. Yani vaziyet bu kadar kötü. Yani Irak'tan gelmiş ki de kuşlar da öz kuşlar, yani Irak'ın öz kuşları. Yani %90 oranında söyleyebilirim. Hani belki içerisinde kırılmıştır ama o da Irak'ta artık hangi kuşlarla kırıldıysa onu bilemeyiz tabii ki. O kadar hani geçmişini bilmeniz için, bilemediğimiz için. Ama yani %100'e yakın Irak kuşları arkadaşlar. Tartışmasız Irak kuşları.
Şimdi onların resimlerini de hazırladım. Şimdi paylaşacağım sizinle. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri Irak kuşlarını ayırmanız. Bizim yerli ırklarımıza girdiler çünkü. Atıyorum kuşun %50'si Irak kuşu, %50'si bizim yerli kuşumuz. O zaman hani arada kalıyorsunuz. Hani çıkamıyorsunuz. Irak kuşu mu, Türkiye kuşu mu vesaire arada kalıyorsunuz. Şimdi bunu net olarak anlamanızı sağlayacağım ben size. Şekilleri kafanıza canlanacak ve Irak kuşu hakkında net bir bilgi vereceğim. Yani onu ayırt edebilmeniz açısından net bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar gaga yapıları biraz daha kısadır ve düzdür. Ya bizim yerli ırkımız gibi değildir. Bizim yerli ırkımız biraz daha eğimli bir gagası vardı. Daha uzun bir gagası vardı. Irak kuşlarında böyle bir durum yoktur. Daha düz gagaları vardır. Göz çevrelerinde açıklık vardır. Tüy anlamında söylüyorum. Açıklık vardır. Ve en önemli dikkat edeceğiniz nokta ayak tırnakları, orta tırnağı arkadaşlar. Orta tırnağı temizdir, tüy yoktur ve ince bir yapısı varsa eğer, ince tertemiz bir yapısı varsa orta parmağından bahsediyorum, kuşun orta parmağından bahsediyorum. İnce yapısı düz ve tüysüz bir yapısı varsa bu kuşunuz da Irak kuşu olduğunun çok net ispatıdır. Bakın 2 kere 2 4 gibi bir şey söylüyorum size. Çok net ispatıdır. Yani orta tırnağı temizse ve ince yapılıysa solucan gibi düşünün. Aynen öyle. Yapılıysa arkadaşlar çok net olarak kuşunuzun genetiğinde Irak kuşu vardır veya Irak kuşundan gelme kuşlardır. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bir resimlere bakın, kafanıza da yerleşsin. Ondan sonra tekrar konuşalım. Evet arkadaşlar, kuşları izlediniz. Yani bunlar Türkiye'nin her yerine dağılmış kuşlar, kırılmış kuşlar. Bugün şarabiler, portakallar, gümüşler, mirolar, ondan sonra karamiskiler. Bunların hepsi arkadaşlar Irak kuşudur. Bu kadar net. Bazı bölgeler bunlara sahip çıkıyor vesaire. Bunlara sakın kanmayın. Bunlar net olarak Irak kuşudur. Mirosu da Irak kuşudur, gümüşü de Irak kuşudur, karamiskisi de Irak kuşudur, portakalı da, şarabisi de Irak kuşudur. Perdeliler yine aynı şekilde bir formatı var. Bende de perdeli var. Hatta göstereyim. Şöyle şunu Mesela perdeli Arabımı göstereyim arkadaşlar. Gaga yapısına bakın. Gaga yapısı küçük. Bu da kırık ama. Bu da kırık ama bunda da kırıklık var. Ayak, mesela perdelilerin ayak yapısını da göstereyim bakın. Ayakları da bu şekilde. Çolak gibi bir ayak yapısı var arkadaşlar. Irak kuşu. Bu da farklı model. Diyorum ya, hepsi farklı farklı. Bunlar da mesela küçük değiller ama orta büyüklükten biraz daha küçük kuşlar arkadaşlar. Ve kesinlikle kilo almıyorlar. Bunların yapısı bu şekilde. Kesinlikle kilo olayı yok arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın bir formu var. Böyle tarzı olan kuşlar. Kafaları falan da küçük bunların. Bunlar daha farklı. Bunların model model. O yüzden pek böyle dibine kadar girmek istemiyorum. Çünkü havacısı var, normal yercisi var, kostümü var, az oynayanı var, çok oynayanı var, bol döneni var, uzun saat uçanı var. O yüzden dipsiz bir kuyu olduğundan dolayı buraya çok fazla derinlemesine girmek istemiyorum. Çünkü kanıtlayamam bunu. Hani net olarak anlatabilirim ama kanıtlayamam size. Ama bilgi anlamında, kafanızda yerleşmesi anlamında paylaşıyorum. Özellikle o paslı kuşlar var, miskiler var arkadaşlar. Bunlar kesinlikle Irak kuşu. Bizim yerli paslı ırkımız zaten hemen hemen yok gibi bir şey yani. Olsa da milyonda bir tanedir. Onu da siz göremezsiniz. Ama paslı göğüs kuşlar şu anda miskiler vesaire tamamen Irak kuşu. Buradan da hani kendinize, kuşlarınıza pay çıkarabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar sohbet konumuza. Bu benim yaşadığım sıkıntılarla alakalı olacak bu sohbet konusu. Kuşlarla değil. Ama burada da size biraz kuşçuları tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hep kuşları anlatıyorum size. Biraz kuşçulardan da bahsetmek istiyorum. Şimdi kuşçular da kendi aralarında ayrılıyorlar. Şimdi gerçekten saf, temiz, hiç kimseyle işi olmayan, bu işe gönülden bağlı, sadece kuşun oyunuyla ilgilenen, öyle çok büyük oyunlarda aramayan ama hata da istemeyen kuşçu abilerimiz, takipçilerimiz, meraklılarımız var. Aynı şekilde bunu profesyonel anlamda yapan, şirketleşmiş, atıyorum 3-4 tane seyisi var. Adamın durumu iyi, özel adam tutmuş, kuş uçuran, profesyonelce senede 100 tane, 150 tane yavru alıp uçuran ve yarışmalarda birinci olan insanlar var. Böyle kuşçular da var. Şimdi senin bunlarla başa da çıkman kolay bir şey değil. İyi kuşun olsa bile. Adam da 150 tane kuş uçuruyor ve parayı basmış, en iyi kuşları almış. Senin bunlarla başa çıkman zor. Bunun dışında işin ticaretinde olan yalancı dolancı insanlar da çok fazla var arkadaşlar. Bunları da biliyorsunuz. Yine bir de benim en sevmediğim kuşçu tiplerinden biri var. Bu da arkadaşlar hiçbir şey bilmeyen, başkasının emeğine göz dikmiş veya birilerinden aldıkları ufak bilgileri bir hafta sonra, iki hafta sonra, 2 ay sonra size satan insanlar. Şimdi biz kuşçular olarak, ben uzun yıllarda derneklere gittim, kaldık. Şimdi kuşçular nasıldır arkadaşlar? Biraz size tanıtmak istiyorum. Gerçek kuşçuları tanıtmak istiyorum. Gerçek kuşçular çok kimseyle muhatap olmaz. Ellerinde ne kuş olduğunu bilemezsiniz. Ne yaptıklarını çok fazla bilemezsiniz. Çok fazla detay vermezler. Kimseyle de öyle kolay kolay muhatap olmazlar.
Binlerce, yüzlerce insan geliyordu ama bizim masamıza oturacak insanlar hep aynıydı. Hani onları kabul etmeyiz kolay kolay. Yani anlatabiliyor muyum? Hani o masaya dahil olamazlar. Çünkü adamı biz az çok tanırız. Nasıl bir şey olduğunu anlarız. Ama şöyle insanlar vardı. Bizim zamanımızda da hala daha var. Mesela sohbet esnasında o anda o da orada bulunuyor, konuşuyor, bizden bir şey alıyor, dinliyor. Arkadaş 2 hafta sonra o bilgiyi geliyor sana satmaya çalışıyor. Aynı bilgiyi bak benden öğrendi, benim yaşadığım olayı, hikayemi, aynı şeyi mesela kuşla alakalı bir şey yaşamışım. Unutuyor onu, tamam mı? Unutuyor manyak. Geliyor 2 hafta sonra aynı şekilde sana satmaya çalışıyor. Kendi hikayesiymiş gibi sana satmaya çalışıyor. Böyle tipler var. Veya hiçbir şey bilmiyor. Sayende bir şeyler öğreniyor. Birkaç ay sonra değişiyor. Atarlı giderli bir şey haline geliyor. Seni sallamıyor falan böyle, dinlemiyor. Başına buyruk. Onların da zaten sonu olmuyor. Onlar geçici kuşçular. Şimdi benim yaşadığım duruma gelince, sorunlara gelince, burada sosyal medya arkadaşlar çok farklı bir platform. Ben henüz alıştım dersem yalan olur. Çünkü karakterime de biraz ters. Tepki vermek istiyorum. Gerçekten tepki vermek istiyorum ama her tepkimi de veremiyorum. Ama durumu biraz paylaşıyor olmam lazım ki siz de benim durumumu anlayın. Şimdi en son yaşadığım örneklerden size örnek net olarak paylaşacağım. Benim durumumu anlayın diye. Şimdi adam bakıyorum eleştiri yapıyor değil mi? Eleştiri yapıyor. Eyvallah. Ama adam hakaret ediyor. Şimdi ben bunu kaldırmayayım mı? Hakaret ediyor. Adama şans veriyorsun. Diyorsun ki kendini ifade et. Hani diyorsan şu yörenin kuşu şuraya ait değildir diyorsan, hani bizim kuşumuz örnek için söylüyorum. Ankara kuşu şunu şunu yapar diyorsan veya Sivas kuşu şunu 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 yapar diyorsan sen bunu yaz. Yaz. Yazmakla da kalma. Bana videosunu gönder, resmini gönder. De ki kuşlarım bunlar, bak bunları yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, bunu paylaş. Ben de yayınlayayım diyorum. Adama böyle de bir açık kapı veriyorum. Adam yok. Onda işi yok. Adam o videonun altına şu yorum yapıyor. Hadi kuş uçuralım. Hadi bilmem ne yapalım. Hadi bilmem şunu yap. Hadi bilmem bunu yap. Hadi şunu diyordun sen bunu ol. Ya konuyla alakasız başka bir şey anlatıyor. Bu adama tepki verince de diyorsun ki kardeşim konunun özü bu. Sen bunun hakkında bir yorumun var mı? Anlatacak mısın? Sen diyorsun ki bu kuş böyle senin dediğin doğru değil. Yani ben birine diyorsam ki senin dediğin doğru değildir. O zaman fikrini söylemen gerekmez mi? Yani senin dediğin doğru değildir. Tamam anladık onu. Tamam benim dediğim doğru değil. Fikrini söyle. Senin fikrin ne? Adam fikir falan söylemiyor. 5 kere 10 kere soruyorsun. Alt alta soruyorsun. Yok diyor ben söylersem diyor sen öğrenirsin. Ondan sonra ya bu kadar da cahil, bu kadar da geri zekalı insanlar.
Diyorsun ki kardeşim sen neyi öğreteceksin bana? Hani öyle bir kapasiten yok yani. Benimle senin aranda, diğer kuşçular arasında yani neredeyse 100 yıl fark var. Kendimi övmek için söylemiyorum ama çoğu için konuşuyorum. Aramda 100 yıl fark var. Şimdi adam kalkmış bana diyor ki sen benim bilgimde misin falan. Ya sen bunu neye dayanarak söyleyebiliyorsun yani? Anlatabiliyor muyum? Hani yani birazcık bilgisi olsa, çok az bile bilgisi olsa eyvallah, hani saygı göstereceğim ki gerçekten bilgisi var ama adamın zerre bilgisi yok. Böyle bir sahte bir alem. Anladın mı? Kuş uçur uçurmaz. Daha önce de gördünüz. Gider atar gider yaparlar, kuş uçur uçurmaz. Büyük kanallarda izliyorsunuz. Adam neler anlatıyor, çıkardığı kuş ne siz görüyorsunuz. Yani rezillik bini bin para. Adamın anlattıkları benim anlattıklarımdan sonra herkes çevresindeki kuşları, kuşçuları farklı gözle izlemeye başladı bu sefer. Siz az çok neyin ne olduğunu biliyorsunuz. Adamlar sanıyorlar ki bu kadar takipçi, bu kadar insan bize saygı gösteriyorsa veya sayıyorsa, usta diyorsa, abi diyorsa hani bunlar bizim affedersin kara kaş kara gözümüze yapmış oldukları bir sevgi saygı değil. Bu adamlar sonuç alıyorlar. Adam gelmiş bende kuş izlemiş. Adamın Türkiye'nin her yerine, yurt dışına kuş göndermişim. Adam gayet memnun. Hepsi de oynatmışlar, izlemişler, memnunlar. En ufak bir sıkıntıları yok. Ben kuş uçurmuşum, videolarını paylaşmışım. İnsanlara göndermişim, onlar oynatmışlar. Bunlar kendileri de yorumlarda yazıyorlar. Buraya gelip kuş izlemişler. Zaten bilenler zaten bizi biliyor. Buna rağmen adam hala bir şeyler söyleme gereği hissediyor. Ya yaptığım şey 3 yıl öncesinden dışarıdan gördüğüm, sadece resimlerini gördüğüm kuşları alıp bunlardan eleme yaparak, oyun kuşlarını uçurarak, görerek, eşleyerek ilerlemek ve nasıl kuşlar çıkardığımda gördünüz zaten. Kümesin hali ortada. Herkes kuş talep ediyor ve satmıyorum bile neredeyse. Şimdi böyle bir durumdan adam her yıl kümesine 10 tane 20 tane kuş giriyor. Ortada bir sonuç yok. Hala utanmadan sana bir şeyler söyleme gayreti içerisinde oluyor. Veya konuya sonradan dahil olmuş. Hiç senin videolarını izlememiş. Geçmişte ne yapmışsın, şu anda ne yapıyorsun, amacın ne, bunlar hakkında en ufak bir fikri yok. Kendi kendine diyor ki sen diyor işte duayen abimize hakaret ettin. Ya sen biliyor musun o duayen abinin bana hakaret edip etmediğini? Sen onu önce kimin ettiğini biliyor musun mesela? Bilmiyorsun değil mi? O zaman git duayen abine sor. Duayen abi, duayen abi. Ya biz de biliyoruz, eskiden beri çıkmışlar işte isim olarak biliyoruz. Duayen abi ne yapmış diyorum. Ne yapmış yani, kuşçuluk adına ne yapmış? Adam parası varmış. Hani iyi bir insan, onunla alakalı bir şey söylemiyorum. İsim de vermiyorum hani onun üzerinden hani böyle kargaşa, kaostan besleneyim vesaire o tarzda bir adam değilim. Diyorum ki kardeşim senin bu duayen dediğin abin ne yapmış? Elinde kuşu yok. Kimseyi kuşçu yapmamış. Kimseyi yetiştirmemiş. Ne bileyim ondan sonra nerede iyi kuş görmüş, basmış parayı almış. Her yerden iyi kuşları almış. Kuşların içine de etmiş. Ortada kuş da yok. Ya kaybetmiş, ne soyu korumuş, ne kuşları geliştirmiş, ne bu zamana aktarmış, hiçbir şey yapamamış. Uçurduğu kuşlar ortada, kuşlarını satıyor, kimse almıyor. Değil mi? Hani böyle bir durum senin duayen dediğin abin.
Demiş ki kuşlar şuradan çıkar, şuradan çıkar, şuradan çıkar. Kendi bölgesinden örnek vermiş. Bütün kuşlar oradan gelmiş demiş. Gitmiş kendi bölgesi, kendi oral olmasına rağmen oradan kuş almamış. Gitmiş Türkiye'nin neresinde kuş varsa onları toplamış. Hani kuşlar oradan çıktıydı, gitti sen oradan alsan ya, uçursana hani. Yani böyle bir şey de yok. Benim burada amacım şey değil. Yani insanlara kuş da olur, bugün olur. O da uçurmuştur. O da iyi kuşlar uçurmuştur. Ama benim anlatmak istediğim olay o değil. Yani ben gerçek kuşçudan bahsediyorum. Emekten bahsediyorum. Yoksa hepimiz kuş besliyoruz. Hepimiz oynatıyoruz. Ama bunu böyle bir şey haline sokup ne bileyim hani duayen usta falan, ya böyle bir şey değil kuşçuluk. Yani ben 50 yıl, 60 yıl, 80 yıl kuş besleyen adamları gördüm. Yani hiçbir şey bilmiyor adamlar yani. Yani kuş beslemek kuşçu olmak değildir yani. İyi kuş olmak, iyi kuşçu olmak değildir. Adam ben biliyorum yoldan geçerken kuş buluyor, adam uçuruyor. Bu şekilde namlanıyor. Veya hasbelkader oradan bir kuş, zaten kendileri söylüyorlar. İşte Sivas'tan bir kuş aldık, Urfa'dan bir kuş aldık, onları eşledik. İşte şöyle kuş çıktı falan. Hani bilinçli bir şey değil. Anlatabiliyor muyum hani? O zaman videoya kuş kaç sefer yapmış gören yok. Kuş kaç metreye gelmiş gören yok. Şu anda bile bana video atıyorlar adamlar. Kendi kuşlarının nasıl oynadığından haberleri yok. Dünyanın en iyi kuşu gibi falan görüyorlar. Böyle garip durumlar. Eski zamanda düşünün yani belki bir fişek yaptı. Onu izleyen, anlayan kişi var mı? Yok. O oradan duymuş, öbürü oradan duymuş. Bu zamana kadar gelmiş. Ben yöreleri anlatırken bir yöreyi anlatmadım ki. 8 yöreyi anlattım, 10 yöreyi anlattım. Dedim ki kuşlar bu şekilde. Amacım bir yöreyi kötülemek, diğer yöreyi kötülemek değil. Bu kuşun oyun karakteri bu kardeşim. 100 yıllık bir mazisi var. Oturmuş bir mazisi var. Bu kuşun sen ister bunu kabul et, ister faydalan, ister faydalanma. Diyorsan ki senin bilgilerin yanlış, güle güle istediğin bilgiye inanabilirsin, istediğin bilgiye sahip çıkabilirsin. Bu kadar basit yani. Ama bunun için bana gerçekten çok teşekkür edilmesi gerekiyor bu bilgiler anlamında. Çünkü bunu yapacak tek insan bendim Türkiye'de ve zaten ben yaptım. Bunun değerini siz nasıl anlayabilirsiniz onu söyleyeyim. Kuşları uçuracaksınız. Elinizde ona benzer, anlattığıma benzer kuşlar çıkacaktır. Gözlemleyeceksinizdir. O zaman bana hak vereceksinizdir. Hiç görmeden kuş hakkında diyeceksin ki Çağrı abi şöyle demişti. Benim de kafamda bu. Bakalım bu kuş böyle yapacak mı? Anlattığınız kuş aynısını yapacak. Bugün bana arka plandan yazan, takip, video gönderen arkadaşlarım resmini atıyor. Şu hangi yörenin kuşudur? Diyorum ki kardeş bu mutasyon kuştur. Bu diyorum şu yöreye aittir. Oyunu da şu şekildedir. Abi diyor aynı dediğin gibi zaten oynuyor diyor. Yani başka bir şey söylemiyor ki. Adam kanat yapısını gösteriyor, onu gösteriyor. Abi bu nasıl? Abi bu böyle. Anlatabiliyor muyum? Hani adam ne diyorsak o söylüyor. Sonra bana diyor ki abi sen müneccim misin? Müneccim falan değilim. Anladın mı? Kuşu biliyorum ya, bu kadar basit. Adam bilmiyor, 1000 kişi bilmiyor, 999'u bilmiyor. O bilmeyenler de beni kötülüyorlar. Veya eleştiri yapmaya çalışıyorlar. Şimdi ben bunlara cevap versem bir türlü, cevap vermesem bir türlü. Adam bakıyorum küfür etmek için abone olmuş sadece. Başka hiçbir şey değil. Veya bir gün öncesinden abone olmuş, Yorum yazıyor. Yani hiç daha öncesinde ben 3 yıldır yayın yapıyorum, hiçbirini takip etmemiş, bir ön yargıyla anlatıyor. Ve onlara da fırsat veriyorum. Diyorum kendinizi ifade edin, bir problem yok yani. Kendiniz anlatıyorsun orada yorumlar hakaret etmeden, yok kardeşim bu böyle. İnsanlar da görsünler o yorumları. Ama adam hakaret ediyor, YouTube engelliyor veya ben engelliyorum. Açık konuşuyorum yani, ben engelliyorum adam. Adam hakaret ediyor, laf anlamıyor ki adam yani. Adam kendine olmadık bir şey yapmış yani, bir şeye sokmuş, duruma sokmuş. Sen nereye kadar tahammül edebilirsin buna yani? Adam bir söylüyorsun, iki söylüyorsun. Ya kardeşim tamam itiraz ediyorsan anlat kuşun diyorsun. Adam anlatmıyor. Adam sana hakaret ediyor veya affedersin başkasının şeyle gerdeğe giriyor. Bu olmaz ki böyle bir şey yani. Sen kendi adına konuşuyorsan konuş. Kuşun varsa oynat, göster, videosunu at. O başka bir şey. Ha bir de şöyle yapanlar var. Bizi de enayi sanıyorlar. Şimdi tabii ki belli bir saygı duyan kitle var bana karşı ve sayan seven kitle var. Hepsi Allah razı olsun, eyvallah. Tabii bu sevgi diyorum ya karşılıksız değil. Biz onlara bir şey verdik ki onlar da saygı sevgi gösteriyorlar. Şimdi adam bunun üzerinden bile prim almaya, nemalanmaya çalışıyor. Yani kardeş o iş kolay değil. Böyle 3 yıl boyunca besleyeceksin kuşları, emek sarf edeceksin, uçuracaksın, insanlara göndereceksin, Türkiye'nin her yerine göndereceksin. Adamlar memnun olacaklar. Yurt dışına da göndereceksin. Adamlar memnun olacaklar. Ondan sonra sen bir şeyler söyleyebilirsin. Benim gibi prim yapabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Yani benden prim yapamazsın yani. Adamlar gelecekler, sen de kuşu izleyecekler, memnun olacaklar. Kuşu gönderdiğin yerlerde memnun olacaklar. Alacaklar, oynatacaklar. Ciddi paralar da verecekler. Bu insanlar bak ciddi paralar da verecekler. Ona rağmen memnun olacaklar. Bu işler kolay değil yani. Yani o zaman emeğe saygı duyun. Emeğe saygı duyun. Benimle de kendinizi bir tutmayın. Benimle sizin aranızda 100 yıl fark var. Boşuna uğraşmayın. Ben o numaralara da gelmem, o sizin tuzaklarınıza da düşmem. Siz ancak dışarıdan görüyorsunuz, sanıyorsunuz ki 3-5 tane insan bir şeyler söylüyor da öyle bir durum yok arkadaşlar. Her şey meydanda. Sizin kuşlarınız da meydanda, saygınlığınız da meydanda, benim saygınlığım da meydanda. Ben diyorum size çıkın o burandan. Ben size yardımcı oluyorum. Diyorum ki o kuyudan çıkın. Dipsiz bir kuyudasınız kardeşim. Çıkın diyorum. Bir saygınlığınız yok yıllardır. Kimse sizin yörenizden kuş almıyor. Bunun bir nedeni var. Kendinize sorgulamıyor. Yok hala tutturmuşlar. En iyi kuş bizim kuşumuz. En iyi kuş bizim kuşumuz. 8 saat uçan da diyor ki en iyi kuş bizim kuşumuz. 10 metre fişeği, 15 metre fişeği olan da diyor ki takla arasını açamayan yörede diyor ki benim kuşum en iyi kuşumuz. Bir hafta kuşunu oynatan yörede diyor ki en iyi kuş bizim kuşumuz. Kuşuna süs kuşu girmiş insan yörede diyor ki kuş en iyi bizim kuşumuz. Oyun kuşuyla alakası olmayan sonradan oyun kuşuna devrilmiş, mutasyona uğramış kuşu sahip olan da diyor ki en iyi kuş bizim kuşumuz. Öbürü zaten kendi kuşunu hiç kabul etmiyor. Başkasının kuşunu almış besliyor. Herkes iyi kuşçu. Herkes iyi kuşa besliyor. O zaman bu kadar millet Neyi arıyor baba yani size gelsinler, sizden kuş alsınlar. Niye gelmiyorlar, sizden almıyorlar veya niye siz bir kuş gösteremiyorsunuz? Niye gösteremiyorsunuz? Niye herkes hakkıyla evet ya şu kişide gerçekten iyi kuşlar var? Çünkü ben sizi dinliyorum. Bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor. Anlattığınız şeyler kuşlarla uzaktan yakından alakası yok. Anlattıklarınızın gerçekleşme ihtimali de sıfır. Çünkü yanlış bilgiye sahipsiniz. Yanlış bir şeyi uygularsanız yanlış sonuç alırsınız. Ya sizin öyle bir şansınız da yok. Sizin tek şansınız benim. Onu da zaten değerlendirmiyorsunuz. Dikkate almıyorsunuz. Geçmiş olsun. Buradan yol alan arkadaşlarımız var, dinleyen arkadaşlarımız var. Onlar yollarını aldılar, yüklerini aldılar, devam ediyorlar. Sonuç alıyorlar da devam ediyorlar. Ben söyledim diye bana inandı, videodan izledi diye bu insanlar bana inanmıyorlar. Benim söylediklerimi kendi kuşlarında görüyorlar, yapıyorlar, sonuç alıyorlar. O yüzden bana destek oluyorlar. O yüzden teşekkür ediyorlar. Benim gönderdiğim kuşlardan memnun oluyorlar, teşekkür ediyorlar. Yoksa haybeye teşekkür etmiyorlar. O yüzden benim seviyeme ne gelebilirsiniz, ne benden nemalanabilirsiniz. Ne yapıyorsanız da yapabilirsiniz. Yolunuz açık olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu videoda bugünlük bu kadar olsun.